Haberin merkezinden, atv Haber Merkezi'nden günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Bugün 18 Şubat 2023. Facianın 13. gününde gelen çifte mucizeyle açıyoruz bülteni. 10 ili vuran, şehirleri yerle bir eden deprem faciasının 296. saatinde Hatay'daki Kanatlı Apartman'ın enkazından gelen haber ümitleri yeşertti. Beton yığınlarının arasından yükselen ses ekipleri 5 kişilik ailenin bulunduğu o noktaya yöneltti. Karı koca günler sonra sağ olarak kurtarıldı ve bir diğer sevindiren haber. 45 yaşındaki Hakan Yasinoğlu Hatay'ın Defne ilçesinde çöken binanın enkazından 278 saatin sonunda yaralı olarak kurtarıldı. Milyonların da umudu oldu. ATV Haber başladı.
Burada, burada.
Ha, boldu boldu.
Peki şişe şişe.
Canlı canlı.
Umutlar bir an olsun tükenmedi. 296. saatte moloz yığınının arasında bir aileye canlı ulaşıldı.
Peki şişe şişe. Şişe şişe var.
Arama kurtarma ekipleri Hatay'da bulunan Kanatlı Apartman'ın enkazından ses geldiğini fark etti. Hemen dinleme yapıldı, depremzedelerin yeri tespit edildi.
Hatay Antakya'da Allohning mo'jizasi bilan hozir och, suvsiz 12 kun.
13 gün boyunca enkazda kalan 5 kişilik aileden 3'ü hayattaydı. Kırgızistan'dan gelen ekip önce baba Muhammed Ali Acar'a ulaştı.
Burada, burada.
Ha, boldu boldu.
Peki şişe şişe.
Tamam abi, şimdi bekle. 5 dakika biz seni bularız.
Ardından da anne ve oğlu göçükten çıkartıldı.
Sakin, sakin, sakin.
Maşallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Maşallah. Yürü kardeş. Buraya sabah 8'de geldik. Saat 8'de. 11 geçe çalıştık. 3 saat içinde 3 canlı, 2 cansız bulduk.
Depremzede aile hastaneye kaldırıldı. Enkazdan sağ çıkan küçük çocuk sağlık ekiplerinin yoğun çabasına rağmen hayata tutunamadı. Ailenin diğer iki çocuğunun da cansız bedenlerine ulaşıldı.
Canım benim, yorma kendini. Adın neydi? Adın neydi?
Muhammed Ali.
Tamam, yorma kendini. Muhammed Ali canım benim, yorma kendini, tamam.
Eşiyle birlikte hayatta kalan anne Ragda Acar'la Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yakından ilgilendi.
Geçmiş olsun. Sorun görünmüyor. Arkadaşlar yakın takip edecekler. İyi olacağız inşallah.
Genç kadın Sahra Hastanesi'nde yapılan ilk müdahalenin ardından ambulans helikopterle Adana'ya sevk edildi. Diğer bir mucize ise 45 yaşındaki Hakan Yasinoğlu oldu. Hatay'ın Defne ilçesindeki enkazdan 278 saat sonra sağ çıktı.